Sadece akciğer nakli ruhsatımız yoktu diyebilirim size. Bu anlamda bütün organların ve kompozit doku nakilleri, bunlar biliyorsunuz kol, yüz, rahim. Bunlarla beraber dünyada ilk ve tek bütün organları ve bütün kompozit doku nakillerini yapan tek merkeziz. Bu anlamda en yakın zamanda kalp ya da akciğer kalp beraber nakil yapmayı planlıyoruz. 2025 yılındayız. 2011'de yaptık ilk rahim nakli. 14 yıl olmuş ilk rahim nakli yapılalı ve şunu çok net ifade edeyim size, biz bunu her platformda söylüyoruz ki gelecek ay Ekim'de burada Dünya Rahim Nakli Kongresi yapacağız. Biz düzenleyeceğiz. Dünyanın dört bir tarafından bu rahim nakli yapan ekipler buraya gelecekler. Bilgi paylaşımı olacak. Çok güzel bir toplantı olacak umuyorum. Bu anlamda yapılmasaydı, 2011'de Akdeniz Üniversitesi yapmasaydı hala yapılamazdı. Çok net bunu ifade edeyim. Neden? Çünkü hala baktığınızda hayvan deneyleri daha bitmedi. Deneyler hala devam ediyor. Deneyler bitmediği zaman insanın üzerine geçmek, insanda yapmak çok mümkün değil ama bizim zaten insanda bile de işte çok ciddi bir tecrübemiz vardı ki ilk nakil çok başarılıydı. Hiç rejeksiyon olmadı. Tekrar söylüyorum, Akdeniz Üniversitesi 2011'de rahim nakli yapmamış olsaydı hala 2025 yılında rahim nakli yapılamazdı dünyada. 2-3 hafta önce GES'in ihalesi de bitti. 1100 dönüm araziye 50 megawattlık bir santral kuruluyor. 2,6 milyar TL'lik bir proje bu. Bu çok ciddi bir rakam. Devlet bütçesinden ne biz olan yükümüzü çok ciddi alacak. Çünkü sadece hastane, bakın üniversite demiyorum, sadece hastanenin 30 milyonluk her ay elektrik gideri var. Bu ne demek? 30 milyon her ay katkı demek. Bu 20 yıl boyunca böyle olacak. Bizden sonra da bu projenin devam edip de katkı sağlıyor olması çok kıymetli. Artı bu projeyi şu açıdan önemsiyorum. Hiçbir şekilde tarım arazisine zarar verilmedi. Dağlık bir araziye, ağaç bile yetişmeyen bir araziye şu anda santral kuruluyor. 330 milyon TL'ydi o zamanki şeyiyle, raiçleriyle. O bitti, devraldık. Şu anda birkaç proje devam ediyor içeride. Çok mutluyum ben. 2026'da belki güzel haberlerle size geliriz. Kanser ve organla ilgili şeyler yapıyoruz, projeler yapıyoruz. Yapay organ ve kanser aşısı bizim şu anda en çok üzerinde durduğumuz iki hedefimiz. O hedeflerle ilgili şu anda projeler devam etmekte içeride. Güzel projeler. Dediğim gibi 2026'da konuşuruz inşallah. Orası tarımda Ar-Ge açısından çok güzel olacak. Aksu'da yine orada da 1000 dönümlük bir arazimiz var bizim. Bu iş için biçilmiş kaftan. Ne olacak orada? Demin de ifade ettik, şu anda insanoğlunu bekleyen en önemli iki sorun var. Bir, su.
Su için savaşacağız ve savaşılmaya başlandı ki Pakistan, Hindistan su savaşı yapıyorlar. Su ve gıda. Gıdada da en stratejik olan ürün buğday biliyorsunuz. Bu anlamda stratejik ürünlerde biz hem susuz, havasız, topraksız tarım nasıl yapılır? Bununla ilgili argeler yapılacak. Ona da çok açıkçası heyecanlıyım.
Hocam teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Saygılar hocam.
Görüşmek dileğiyle, her zaman bekliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.